Isı ve sıcaklıkla ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? bir. Bir madde ısı verildiğinde sıcaklığı artar. İlla ısı alan maddenin arkadaşlar sıcaklığı artmak zorunda değil. Çünkü madde hal değiştirirken sıcaklığı değişmez. Belki bu maddemiz hal değiştiriyordur. Ondan dolayı sıcaklığı artar ifadesi kesinlikle doğrudur diyemeyiz. iki. yüz elli santigrat derece sıcaklığındaki suyun sıcaklığı yetmiş beş santigrat derece sıcaklığındaki suyun sıcaklığının iki katıdır. Arkadaşlar sıcaklık birimi Kelvin. Bunun benzeri ÖSYM'de çıktı. kırk santigrat derece yirmi santigrat derece şeklinde. O halde burada bunu Kelvin cinsinden yazmamız lazım. E o zaman Celsius'ta Kelvin arasındaki değişimi nasıl yapıyorduk dönüşümü? C bölü yüz eşittir Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz şeklinde yapıyoruz. Yani Celsius artı iki yüz yetmiş üçün Kelvin'e eşit olması gerekiyor. O zaman buna yüz elli eklediğimizde ve yetmiş beş eklediğimizde yüz elli yetmiş beşin iki katı çıkmaz. Kelvin cinsinden düşünürsek o halde bu ifademiz yanlıştır. Kesin doğru değil, hatta yanlıştır deriz buna. üç. Soğuk bir günde dışarıda bir süre bekletilmiş ve ısıl dengeye ulaşmış. Bakın ısıl dengeye ulaşmış diyor. Ne demek bu? Yani ısı alışverişi bitmiş, dışarının sıcaklığı atıyorum eksi on sa sandalyelerin sıcaklığı da eksi ondur. Plastik ve sandalyenin ve metal sandalyenin sıcaklığı eşittir demiş. Evet eşittir. Çünkü ısıl dengeye ulaşmış. Isı alışverişi bitmiş. O halde arkadaşlar yalnız üç cevabımız C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Katı ve sıvılar ısıtıldığında hal değişimleri ve bazı özel durumları dışında genelde genleşirler. Evet, genelde ısıtılan madde genleşir ama su, bizmut, antimon gibi maddeler belli aralıklarda ısıttığımızda ve soğuttuğumuzda hacimleri artıyor. Yani farklı etki yapıyorsun ama aynı tepkiyi gösteriyor. Suyun öz kütlenin sıcaklığa bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Mesela artı dört santigrat derece suyun yoğunluğu bir. Hani biz suyun yoğunluğu bir diyoruz ya arkadaşlar. Aslında suyun yoğunluğu her sıcakta farklı. Artı dört santigrat derecede yoğunluğu birdir. Artı dörtte ısıttığımızda ve soğuttuğumuzda hacmi artar, yoğunluğu azalır. Normal şartlar altında suyun ve buzun aşağıdaki hal ve sıcaklık durumlarının hangisinde su molekülleri birbirlerine en yakındır? Su moleküllerinin birbirine yakın olması, hacimlerinin az olması, yani yoğunluklarının büyük olması anlamına gelir. O zaman yoğunluğu en fazla birbirlerine yakın olduğu sıcaklık neresi? Yoğunluğun en büyük olduğu sıcaklık. Yani artı dört santigrat derece su halindeyken yoğunluğu en büyük, yani molekül arasındaki uzaklık en küçüktür. Onun için cevabımız sıcaklığı artı dört santigrat derecede su iken olmalı. Cevap D seçeneğidir. Tamamen yalıtılmış bir ortamda K ve L cisimleri bulunmaktadır. Kütleleri, ilk sıcaklıkları ve yapıldıkları maddeler birbirlerinden farklı olan bu iki cisim birbirlerine temas ettiriliyor. Ne oluyor? Isı alışverişinde bulunuyorlar. Çünkü ilk sıcaklıkları, yapıldığı maddeler hepsi birbirlerinden farklı. K ve L cisimleriyle ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur?
Isı iç enerjisi büyük olan cisimden düşük olana doğru akar. Isı için arkadaşlar yegane ve tek şartımız sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğru hareket edecek ısı. Yani ısı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerji. Hangisinin sıcaklığı büyükse ondan diğerine geçecek. Küçüğün de sıcaklığı büyük olabilir. Büyüğün de sıcaklığı büyük olabilir. O halde ne olacak? Sıcaklığı hangisinin büyükse ne yapacak? Diğerine ısı vermiş olacak. Sıcaklığı büyük olandan küçük olana. Yani iç enerjilerine bağlı değil. Belki bunun iç enerjisi küçüktür ama ısı verebilir. Onun için arkadaşlar birinci ifade kesinlikle doğrudur diyemeyiz. İki, ısıl denge durumunda iki cismin sıcaklığı birbirine eşit olur. Evet, ısıl dengeye ulaştığında arkadaşlar cisimlerin sıcaklıkları birbirlerine eşit olur. Onun için ısıl denge demiş. Yani ısı alışverişi bitmiş anlamına geliyor. Bu kesinlikle doğru. üç. Denge sıcaklığı büyük kütlenin cis, büyük kütleli cismin ilk sıcaklığına daha yakın olur. Şimdi sadece Q eşittir M C delta T dediğimizde sadece arkadaşlar sıcaklık değişimi kütleye bağlı değil, öz ısıya da bağlı. O zaman denge sıcaklığı, yani ısı alışverişinde iki cisim ısı alıp veriyorlarsa büyük kütleli cismin ilk sıcaklığına daha yakın olması şart değil. Belki öz ısısı küçüktür. Öz ısısı küçük olunca da haliyle burada delta T'ler arasında net bir ilişki kuramayız. Onun için bu ifade kesindir diyemeyiz. Cevabımız yalnız iki kesin, yani A seçeneği doğru olmalı deriz. Biri demir, diğeri alüminyumdan yapılmış eşit uzunluktaki iki metal çubuk ısıtılarak boylarındaki değişimin gözleneceği bir deney tasarlanıyor. Belirli aralıklarla çubukların sıcaklıkları ve o sıcaklıktaki boyları ölçülüyor. Toplanan veriler kullanılarak aşağıdaki tablo oluşturuluyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çubukların sıcaklıkları, burada demir çubuğun ve alüminyumdan yapılmış çubuğun sıcaklıklardaki uzunlukları verilmiş ve bu sıcaklıklardaki uzunluklar arasındaki değişime bakın. elli arttığında bu sıfır virgül on beş, bu sıfır virgül otuz, bu daha çok artmış arkadaşlar. Yine yüze çıktığımızda sıfır virgül on beş, burada sıfır virgül otuz, yani her elli santigrat derecede bu sıfır virgül on beş artış, bu ise sıfır virgül otuz artış gerçekleşiyor. Yani bunun genleşmesi daha fazla. O zaman e, alüminyumun genleşme katsayısına iki lambda dersem demirin genleşme katsayısı bir lambda oldu. Bu tablo verilerine göre çıkarımlardan hangileri doğru olabilir? Isıtılan metal çubukların boyu uzar. Evet, baktığımızda sıcaklık arttıkça boyların her ikisinin arttığını gözlemliyoruz. Bir doğru. iki. Isıtılan metallerin uzama miktarları yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. Evet, yapıldığı maddenin cinsine bağlı olarak gördüğünüz gibi farklı şekillerde uzamışlar. Doğru. Aynı metal çubuk için çubuğun sıcaklık değişimi ile boyundaki uzama arasında doğrusal bir ilişki vardır. Evet, sıcaklıklar elli elli arttığında e, genleşmeler de sıfır otuz sıfır otuz şeklinde, burada sıfır on beş sıfır on beş şeklinde artmış. O halde arkadaşlar bu ifademiz de doğru. Hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı.
Farklı maddelerden yapılmış iç yarıçapı R olan düzgün türdeş K halkası ile R yarıçaplı türdeş L küresi aynı sıcaklıktadır. K'nın yapıldığı metalin boyca uzama katsayısı L'nin yapıldığı metalinkinden büyük olduğuna göre K'nın genleşme katsayısının L'den büyük olduğu belirtilmiş. O halde iki lambdaya lambda diyelim. E, işlemlerinden hangileri yapılırsa L küresi K halkasının içerisinden geçebilir şeklinde soruluyor. Şimdi K ve L'yi delta T'ye kadar ısıtmak. Arkadaşlar her ikisinin sıcaklığını eşit miktar artırdığımızda ne olacak? K halkasının genleşme katsayısı daha büyük olduğu için e, K halkası daha fazla genleşecek. L küresi de bunun içerisinden geçebilecek. Biz L küresi K halkasının içerisinden geçebilir mi ona bakıyoruz. Bir doğru. iki. K ve L'yi delta T'ye kadar soğutmak. Şimdi su genleşmenin tersi büzülme. O halde bu genleşirken çok genleşiyorsa büzüldüğünde çok büzülmüş olacak. O zaman genleşme katsayısı büyük olduğu için K halkasının büzülme delta T'ye kadar soğuttuğumuzda L'ye göre daha fazla. Yani K halkası L küresine göre daha fazla büzülecek. E daha fazla büzülünce artık e, içerisinden geçemeyecek hale gelecek. O halde ikinci ifademiz yanlış. Yalnız K'yı delta T'ye kadar ısıtmak. Yalnız K'yı ısıttığımızda L'de herhangi bir değişme olmayacak. K genleştiği için haliyle bunun içerisinden rahatlıkla geçebilecek. O halde üçüncü ifademizde de L küresi K halkasının içerisinden geçebilir. Yani cevabımız bir ve üç, D seçeneği doğrudur deriz. Deniz kenarında yapılan bir deneyde ısıtıcıya atılmış bir kapta bulunan yirmi santigrat derece sıcaklığındaki suya bir buz kalıbı bırakılıyor. Bir süre sonra ısıl denge kuruluyor ve kapta su buz karışımı olduğu gözleniyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar düşünün şimdi bir suyun içerisine, tabii yirmi santigrat derecedeki suyun içerisine bir buz kalıbı bırakıyoruz. Buz kalıbını bıraktıktan sonra şimdi aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğru olur diyor. Su buz karışımıyla alakalı ısıl denge kuruluyor. Kaba atılan buzun bir kısmı erimiştir. Evet, belki buzun miktarı arkadaşlar çok fazladır. Buzun tamamını eritebilecek bir kapasitesi yoksa suyun belli bir kısmını eritip bu şekilde belli bir kısmı erimiş olabilir. Ama kesin mi? Kesin değil. O halde buna olabilir diyelim arkadaşlar. Kaptaki suyun bir kısmı donmuştur. Evet, bir kısmı donabilir. Belki arkadaşlar buradaki suyun miktarı az, buzun miktarı çok fazladır ve buz eksi sıcaklıkta, yani eksi elli, eksi yüz santigrat derecede olmuş da olabilir. O halde buradaki buz suyu dondurabilir ama kesin mi? Değil. Soru işareti kesin değil olabilir. Kaptaki suyun sıcaklığı azalmıştır. Bu işte kesin arkadaşlar. Neden? Isı veren daima su buz karışımlarına su olduğu için su ısı verince haliyle sıcaklığı azalacak. Onun için bu ifade kesinlikle doğru. Yani yalnız üç C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.
Isı sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerjidir. Sıcaklığı otuz santigrat derece olan bir odada şekildeki gibi özdeş iki çay bardağına aynı anda iki M M kütleri ve seksen santigrat derece sıcaklıkta K ve L çayları dökülüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar birinci ifademiz K çayının ısısı L'nin ikisinden daha büyüktür diyor. Şimdi burada K çayının iç enerjisinin L çayının iç enerjisinden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada K ile L'nin ısıları sanki madde miktarlarına bakıp bunun ısısı bununkisinden büyük diyemeyiz. Çünkü burada iç enerji dediğimiz kavram her maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı. Yani madde miktarıyla kıyas yapabileceğimiz bir durumda. Ondan dolayı da arkadaşlar birinci ifade ısı değil de iç enerji olsa doğru. Ama diğer türlü ısısı dediği için yanlış. Yani iki tane maddenin ısısı diye bir kavramı arkadaşlar ifade edemeyiz burada. Isıl dengeye ulaşıldığında K ve L çaylarına ait moleküllerin ortalama kinetik enerjileri eşit olur. Evet, ikisi de ısıl dengeye ulaştığında diyelim odanın sıcaklığı otuzdu. Bunların sıcaklığı da seksendi. Tabii bir süre sonra çaylar soğuyor. Soğuyunca diyelim otuz iki santigrat dereceye çıkmış olsun odanın sıcaklığı. Bunların da sıcaklığı otuz ikiye inmiş olsun. Hem oda biraz ısınıyor hem de arkadaşlar çaylarımız soğuyor. O zaman ortalama kinetik enerjisi eşittir moleküllerin ortalama kinetik enerjisi. Bu kavram arkadaşlar e, kinetik enerjiden kaynaklanan bir kavram. Yani demek ki e, titreşimden yani sıcaklıktan kaynaklanan bir olay. Demek ki bunlar otuz iki denge sıcaklığına ulaştıklarında her ikisinin de ortalama kinetik enerjili moleküllerinin eşit olmuş olacak. O halde ortalama kinetik enerji eşit olması sıcaklığın eşit olması anlamına gelecek. İkinci yargımız doğrudur. üç. Isıl dengeye ulaşıldığında K çayının iç enerjisi ile L çayının iç enerjisi birbirlerine eşit olur. Isıl dengeye ulaştığımızda arkadaşlar ikisinin de sıcaklığı aynı iken bunun madde miktarı K'nın daha fazla olduğu için iç enerjisi daha büyüktür. O halde iç enerjileri birbirlerine eşit olur demiş. Yanlış cevap. Yalnız iki B seçeneği doğru olmalı. Isıca yalıtılmış kapalı bir kaba konan X sıvısı ile Y katı maddesi yalnız birbirleriyle ısı alışverişi yapıyor. Başlangıçta X ve Y'nin sıcaklıkları arasında T X büyük T Y. Yani ben bunun sıcaklığını arkadaşlar iki T diyeyim, bunun sıcaklığını T diyeyim. İlişkisi olduğuna göre ısıl denge sağlanıncaya kadar geçen sürede X ve Y'nin sıcaklıkları için aşağıdakilerden hangisi doğru olabilir? Olabilir. A. X'in sıcaklığı azalırken evet ısı vereceği için sıcaklığı azalabilir. Y'nin X'i değişmez. Evet, Y katısı arkadaşlar hal değiştiriyorsa hal değişimi sırasında sıcaklık değişmeyebilir. Bu gerçekleşebilir. Y'nin değişmiyor, X'in sıcaklığı da azalıyor olabilir. Yani olabilir dediği için A seçeneği doğru çıktı. Şimdi diğerlerine bakalım. Diğerlerini de okuyalım. X'in sıcaklığı artarken Arkadaşlar sıcaklığı nasıl artsın zaten? Sıcaklığı büyük olan X. Bu ısı vereceği için sıcaklığın artma ihtimali zaten yok. X'in sıcaklığı değişmezken, evet X'in sıcaklığı hal değiştiriyorsa belki donuyordur. Donarken sıcaklığı değişmez, ısı verir ama sıcaklığı sabit kalır. E, Y'nin X azalıyor. E, Y zaten burada ısı alan konumunda Y'nin sıcaklığının azalması gibi bir durum söz konusu olamaz. Yanlış. Her ikisinin de sıcaklığı sürekli artar. Nasıl artsın? Dışarıdan başka bir ısı alışverişi yapacak bir madde yok ki. Kendi aralarında ısı alışverişi yapacaklar. O halde her ikisinin sıcaklığının sürekli artması imkansız. Her ikisinin de sıcaklığı sürekli azalması o da imkansız. Çünkü birisi ısı verip diğerisi ısı almak konumundalar. Onun için cevabımız yalnız pardon A seçeneği olmalı diyeceğiz.